Yani şimdi bu kitap benim takip ettiğim bir konuyla ilgili. Onun çerçevesinde yayınladığım bir kitap. Son dört kitabımda Ardıllık Kanunu diye bir konuyu ben takip ediyorum. Bu da dördüncüsü. Bu Ardıllık Kanunu insanlığın en dipteki kökenine ve o kökenden gelen bütün tarihsel macerasına ve bugüne uzanan bir çizgi içerisinde insanlık tarihini nasıl anlayabiliriz? Bunun kökeninde dini kitaplarda anlatılan hikayeler, cennet hikayesi, Adem Havva hikayesi, Adem'in cennetten kovuluşu hikayesi, Adem'in çocuklarının birbiriyle kavga etmesi, birbirlerini öldürmesi, ondan sonra e, İblis'in Adem'in yaratılışına e, itiraz etmesi ve oradaki o tartışmalar, sonra dünya üzerindeki Hazreti İbrahim'in e, çocuklarının durumu, Hazreti İbrahim'den ayrılan iki e, boyun, bir tanesinin bugünkü Araplar, diğerinin İsrailoğulları olarak ortaya çıkması. Ondan sonra bütün bu maceralarda, diğer peygamberlerin maceralarında hepsinde insanoğlunun e, bu kardeş kavgası bu mitolojilere de geçmiş. Bu kardeş kavgası bize neyi anlatıyor diye. Onun üzerinde bir araştırma yapıyorum, bir çalışma yapıyorum. Dördüncü kitap oldu. Yalnız bu kitabın farkı şu. Burada Tevrat'la Kur'an-ı Kerim'deki aynı anlatılan hikayelerin birbirleriyle karşılaştırılması da var. Bu karşılaştırma neticesinde acaba nerede değişiklikler olmuş, nerede müdahaleler olmuş kitaba, olmuş mu olmamış mı? Ve bu insanları ne tarafa yönlendirmiş, İsrailoğullarını ne tarafa yönlendirmiş, buradan bugünümüze yansımaları nasıl olmuş, onları da araştırıyorum. Yani mesela İslam alimlerine sorduğumuz zaman bugünkü İncil'in veya Tevrat'ın geçerli olup olmadığını sorduğumuz zaman onlar şöyle diyorlar: geçerli değil. Neden geçerli değil? E, tahrif edilmiş. Peki diyorum, o zaman tahrif edildiği yeri gösterin. Onlar bir şey söyleyemiyorlar. Yani sadece tahrif edilmiş diyorlar. Ben şimdi onu araştırıyorum. Peki bu tahrif edilme neden olmuş? Buna ne tetiklemiş ve sonunda nereye evrilmiş? Yani insanoğlu nereye yönlenmiş bu tahrifler neticesinde? Onları da araştırmaya çalışıyorum. Bunun bu günümüzde çok etkileri var. Mesela bununla ilgili e, ortak bir e, anlatı Yusuf suresi var. Yusuf'un hayatının hikayesi. Bu Tevrat'ta da anlatılıyor bütün ayrıntılarıyla, Kur'an-ı Kerim'de de anlatılıyor. Ve çok da önemli. Ardıllık kanunu açısından da çok önemli. Çünkü Yusuf küçük kardeş, e, Hazreti Yakup'un küçük hanımından doğan küçük kardeş ve o küçük kardeşi önceleme e, sistemi var Tevrat'ta. Ve bunun neticesinde Hazreti Yusuf'un hayatında Kur'an'da olmayan iki tane kırılma var Tevrat'ta. Kur'an-ı Kerim'de bu anlatılan olaylar e, insanoğlunun bu melezi dediğimiz İsrailoğullarıyla birlikte ortak bir medeniyet kurması yönünde Kur'an-ı Kerim bu motivasyonu veriyor.
Ama Tevrat sadece İsrailoğullarının dünyaya hakim olması yönünde ve küçük kardeşin öne çıkması ve yönetimi alması yönünde bir motivasyon veriyor. Burada iki tane kırılma dediğim yerler. Bir tanesi Hazreti Yusuf'un kardeşi Bünyamin'i Mısır'a getirmek için yaptığı bir plan var, bir oyun var. Firavun'un kasesini diğer kardeşlerinin çuvalların içine koyup onu suçlu olarak gösterip, hırsız olarak gösterip alıkoyması var. Birincisi bu. Bu mesela Tevrat'ta bahsediliyor biraz ama neticeye bağlanmıyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de bu açık açık anlatılmış. Şimdi diğer bir şey de Hazreti Yusuf'un hapisteyken hapisten çıkması meselesi var. Firavun'un rüyalarını görüp, yani onları tabir edip, Firavun'un gördüğü rüyaları tabir edip, Firavun da onu diyor ki hapisten çıkartın. Fakat Hazreti Yusuf Kur'an-ı Kerim'e göre hapisten çıkmak istemiyor, aklanmak istiyor. Ben suçsuz olarak hapse atıldım, ben aklanmalıyım diyor. Ama Tevrat'a göre hemen hapisten çıkıp giyinip, yıkanıp giyinip elbiselerini Firavun'un karşısına çıkıyor ve orada vezir oluyor. Şimdi burada mesela Kur'an-ı Kerim neyi anlatmak istiyor bu şekilde? E, Tevrat neden bu bölümü e, çıkartmış? E, bunları mesela araştırıyorum. Burada da insanlığa yön veren çok önemli sistemler var. Çünkü Hazreti Yusuf'un aklanmak istenmesi demek, onun sıradan bir kahin olmadığını ve e, orada bir Mısır'da dönüşüm yapmak istediğini bize gösteriyor. O dönüşümü yapabilmek için halkın desteğini alması lazım. Çünkü dönüşüm her alanda. Yani askeri alanda, sosyal alanda, e, ekonomik alanda, dini alanda. E tabi o zaman çok güçlü bir devlet, dini bürokrasisi var, askeri bürokrasisi var, e, kendi normal e, devlet adamları var. Bunlar e, halkın zengin kesimi var. Bunların hepsi Hazreti Yusuf'un e, bu yapacağı dönüşüme karşı çıkıyorlardı. Ama bu karşı çıkışı engellemek için halktan destek almak istedi ve onun için de aklanmak istedi. Yani Kur'an-ı Kerim bunu bu şekilde anlatıyor. Tevrat'ta o şekilde değil. Şimdi bunların neticesinde gittiğimiz yer aslında Kur'an-ı Kerim'in söylediği kardeş kavgası olmasın, ortak bir medeniyet olsun. E, Tevrat'ın söylediği de ortak medeniyet değil de İsrailoğullarının e, üstün olduğu, yönetici olduğu bir medeniyet kurulsun şeklinde. Bunun bütün versiyonlarını mesela mitolojilerde çok var bu kardeş kavgası, değişik değişik versiyonlarıyla anlatılmış. İşte Tevrat devamlı bütün peygamberlerin hayatlarıyla ilgili olarak bu kardeş kavgasının versiyonlarını anlatıyor. Mesela Hazreti İshak'ın çocukları, Hazreti Yakup Ondan sonra ve Esav. İki kardeş. Bunlar ikiz doğuyorlar ama birisi önce doğuyor, diğeri sonra doğuyor. Mesela Hazreti Yakup abisinden bu büyük çocuk hakkını almak için çeşitli çeşitli entrikalar yapıyor. Ben şimdi onları mesela orada anlattım. Tevrat'ta bu entrikalar açık açık anlatılmış fakat bize göre Hazreti Yakup mesela bir peygamber, hiç yalan söylememesi, hiç entrika yapmaması gerekiyor. Bunlar neden acaba Tevrat'a girmiş ve Tevrat nereye yönlendirmeye çalışıyor? Aslı neden bozulmuş? Bozulmuş olabilir mi? Onu tartışıyorum. Ama Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığına göre hiç böyle entrikalar falan yok. Ondan sonraki bütün peygamberlerde de aynı şeyler var. Yani dolayısıyla bunu böyle anlata anlata Hazreti Süleyman'a kadar getiriyorum. Hazreti Süleyman'ın da çok ilginç bir şeyi var. Krallığı çok üstün olduğu anlatılıyor. Hem Kur'an-ı Kerim'de hem de Tevrat'ta. Kur'an-ı Kerim'deki krallığın üstünlüğü çok acayip bir şey. Yani günümüz teknolojisini de aşan bir teknolojiye sahip olduğu değişik değişik ayetlerde anlatılıyor. Hatta Neml suresinde onun karıncalarla konuştuğu, kuşlarla konuştuğu, ordularının çok geniş olduğu, teftiş ettiği cinlerden bile ordularının olduğu ve hatta ışınlama denilen bir olayı başarabildiği, yapabildiği ve Belkıs'ın tahtını hiç zaman geçmeden en az bin kilometre, iki bin kilometre öteden anında getirdiği anlatılıyor. Ve bu acayip bir olay. Mesela bunu İbn Arabi de almış, değişik İslam alimleri de almış. Kendi kitaplarında bunu tartışmışlar. Bu olay nasıl olur, nasıl olamaz diye. En e, oturaklı açıklamayı da İbn Arabi'nin Fususül Hikem kitabında görüyoruz. Orada da şey diyor, bunu hiç zaman geçmedi. E, hiç zaman geçmemesi nasıl olabilir acaba? O gün, yani günümüzden sekiz yüz sene önce yazılmış mesela İbn Arabi'nin Fususül Hikem kitabı. E, burada onun açıklamasını yapıyor. Biz bunu bugün, bugünün ulaştığı bilim seviyesiyle ancak anlayabiliyoruz. Bu bir yerçekimsel kuvvet veya çok hızlanmayla zamanın durdurulması şeklinde oluyor. Ve bu ışınlama dediğimiz olay bugün işte izafiyet teorisi dediğimiz sistemle ancak anlaşılabiliyor. Ama hayret edilecek bir durum. Günümüzden bin sene, sekiz yüz sene, bin beş yüz sene önceki olaylar, Hazreti Süleyman zamanı mesela iki bin beş yüz sene önceki olaylar bu şekilde bize anlatılmış ama anlatılan şey günümüz teknolojisini de aşan acayip bir şey. Yani insanlara şu anda büyü gibi, masal gibi gelecek olan bir e, olay anlatılmış burada. Bütün bunları ben bu kitapta alıp incelemeye çalıştım ve bunların aslında bize ne anlattığını, bize nasıl bir dünya perspektifi verdiğini anlamaya çalıştım. Burada iki tane temel perspektif çıkıyor. Bir İsrailoğullarının dünyayı götürmek istedikleri yön, bir de insanoğlunun yapması gereken yön. İsrailoğulları bu dünyanın tamamen hakim olduklarını düşünerek hareket ediyorlar ve bunu binlerce seneden beri planlayarak gizli gizli bazen şu anda açıktan yapmaya çalışıyorlar, uyguluyorlar ve dünya hakimiyetine yönelmiş durumdalar. Şu anda da dünyanın konjonktürü onların lehine gibi görülüyor. Orta Doğu'da yaptıkları işler, dünyanın diğer bölgelerinde yaptıkları işler, yönlendirmeler bunu gösteriyor bize açıkça. Ama insanoğlu şu anda pek bu konulardan haberdar değil. Bazı insanlar haberdar ama geniş kitleler bu konunun ne olduğunun bilincinde bile değil. İşte ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Yani böyle böyle planlamalar var. Bizim yapmamız gereken nedir? Bizim yapmamız gereken ortak bir medeniyet kurmak. Bu ortak medeniyet de aslında şöyle düşünebiliriz. İnsanoğlunun dünya sınırlarını aşıp uzayda e, yolculuk yapabildiği seviyeye geldiği zamanki medeniyetten bahsediliyor burada. İnsanoğlunun medeniyetin ilerlemesinde e, birkaç tane aşama var. İlk ateşin bulunması. Ondan sonra ilerleyen günlerde işte toplumsal düzenler kuruluyor falan ama elektrik bulununcaya kadar da çok fazla bir kırılma olmuyor. Elektrik bulunduktan sonra çok hızlı ilerlemeler oluyor. Üçüncü aşama da zaman yolculuğunun keşfedilmesi demektir. Yani ne demek bu? Işık hızına yakın hızlarda seyahat edebilme yeteneğini kazanabilmesi insanoğlunun. Bunu kazandığı zaman uzaya açılıp koloni kurma imkanı olacak. E, o zaman da bu hakimiyetin kimde olduğu meselesi var ve bu hakimiyetin neye göre düzenleneceği meselesi var. İşte İsrailoğulları bu hakimiyetin kendilerinde olması gerektiğini düşünerek bugünden hareket edip dünyanın kontrolünü ele geçirmeye çalışıyorlar. Ama insanoğlu dediğimiz bütün diğer insanların ortak bir hedefi, ülküsü de olması gerekiyor. Bu hedef ve ülkü de beraber ortak bir medeniyet kurmak yönünde olması gerekiyor. Bunu nasıl anlıyoruz? Nereden anlıyoruz? Bunu dünyanın dışındaki galaktik sistemin de bu konuda ikiye ayrıldığından anlıyoruz. Bunu bütün dini kitaplarda, mitolojide anlayabiliriz. Örnekleri var. Yani dünyanın dışında Mele-i Ala dediği Kur'an-ı Kerim'in yöneticiler grubu var ve bu yöneticiler grubuna karşı çıkan ayrı bir güç de var. Bunlar da dünya üzerindeki bu çatışmadan kendi hakimiyetlerini tesis etmeye çalışıyorlar. Aslında sonuca geldiğimiz zaman dünyanın dışında bir mücadele var. Yani belki de galaktik hakimiyeti ele geçirmek için yapılıyor bu mücadele. Ve burada da iki tane grup var. Bu, bunların bilgi seviyeleri, teknolojileri hemen hemen eşit ama dünya görüşleri, yani kainat görüşleri farklı. Bu kainat görüşünün biz dünyaya yansımasını ve dünya içindeki mücadelesini görüyoruz. Ve bunu insanlık tarihi boyunca da izlerini bulabiliyoruz. İşte o izleri takip ediyorum ben. Yani bunu ardınlık kanunu diyerek bu sistem üzerinden bu galaktik çatışmanın dünya üzerindeki izlerini takip ediyoruz. E bu izlerde de bayağı da bir mesafe aldık. Dördüncü kitap oldu. Bu Solomon kitabı da e, çok Derin böyle konulara temas ediyor. Ayrıntılar da var. Ee, İnşallah faydalı olur. Yani güzel de şu anda çıktı, çıkalı bayağı bir zaman oldu. Yani bir seneye yakın bir zaman oldu. Bana geri dönüşlerden de kitabın beğenildiğini e, görüyorum. İnşallah faydası olur. Bir uyanıklık seviyesi kazandırır diye düşünüyorum.